Dün sevgili seyirciler ekranlarınıza getirmiş aktarmıştık. İstanbul Sarıyer'de ormanlık alanda kafasına siyah çöp poşeti geçirilmiş ve bantlanmış halde bir Rus erkeğin cansız bedeni bulunmuştu. Avucunun içinde de bir not vardı. O notun Rusça bir not olduğu tespit edildi. Ne yazdığı da tercüme edildi. Herkes kendi cezasını çekecektir yazan notun yanında bir de ayet bulundu. Polis şimdi gizemli ölümdeki o gizemli notları inceliyor.
Başında siyah çöp poşeti vardı. Poşet boğazından bantlanmıştı. Avcundansa Rusça bir not ve ayet çıktı. Gizemli ölümdeki o notta ne kastedildiği araştırılıyor. Sarıyer'de sabah saatleriydi. Yoldan geçen bir kişi ormanlık alanda yerde yatan birini gördü. Ekipleri aradı. Hemen ekipler geldi. Ormanın içinde yerde hareketsiz yatan bir erkekle karşılaştılar. Başına siyah bir çöp poşeti geçirilmiş ve bantlanmıştı. Hemen nabzı kontrol edildi. Atmıyordu. Ölmüştü. Olay şüpheliydi. Başında çöp poşeti olması da boğulup ormanlık alana atılmış olma ihtimalini güçlendiriyordu. İpuçları mercek altına alındı. O cansız bedenin avucunun içinde bir not vardı ve o not bilgisayarda yazılmıştı. Ayrıca Rusçaydı. O notta herkes kendi cezasını çekecektir yazıyordu. Dahası notun altındaysa ayet vardı. Cansız bedenin hemen yanı başında bir çanta vardı ve o çantanın içinde de bir otelin odasına ait giriş kartı bulunuyordu. Ekipler de o karttan yola çıkarak kimliğini tespit etmeye çalıştı. Kimliği otel kaydından bulundu. yirmi yaşında Rus vatandaşı Usman Amriyev'di. Cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayda cinayet şüphesi üzerinde duran polis canına kıyıp kıymadığını da inceliyor.